Bugün ayın 29'u, 29 Temmuz 2022.
Hı. Tamam. Saatler yaklaşık.
Çok önemli bir karar aldık.
<laughs> Şehri terk ediyoruz.
Şehri terk ediyoruz. Bu bok kokulu şehri. <laughs>
<laughs> Dün akşam klimalı odamızdan çıktık. Şimdi doğa bize rüzgar verirse olacak.
O 2 gün güvendeyiz ya. 2 gün.
2 gün Fatih Hoca bize <laughs> yuvasını açtı.
Karton miyiz?
Karton büyüse bir şey olmaz.
Bildiğimiz, gördüğümüz, yaşadığımız yer.
Aynen. En fazla ördek geliyor. Ben orayı deneyimledim. Sabah kalkınca ördek geliyor en fazla.
Ben de bir yerde. Şimdi birçok bilinmezlik var.
Aynen.
Bu bilinmezlikler beni geriyor yani. Bak ağrılarım falan.
<laughs> Hayır hayır. Rahatlamak için gidiyoruz. Öyle bir şeyler yok.
İyi, hadi kapat.
Tamam hadi. Şuraya sen bas. Bas bakalım. Evet, herkese merhabalar. The Cartoon ile geldik. Böyle bir girişi var okulun. Etrafı böyle. Şu an çok güzel bir akşam güneşine denk geldik. Şöyle bir doğası var. Zaten sesleri duyuyorsunuz. Şu anda kamp alanları çadır kuruyoruz. Akşam güneşi, akşam yorgunluğu, yol yorgunluğu. Okulu bol bol gezdireceğiz zaten. Biz de geldik. Çadırlarımızı kuruyoruz. Okuldan bazı bölümleri gösterelim. Sabitledin mi?
Olmak üzere. Taşa denk geliyor bazen ya.
Evet. Mustafa Bey nereye gidiyorsunuz? Mustafa Bey, okuldan kaçtığınızı görüntülüyorum.
Oley!
<laughs>
İnternet kafe nerede? Duygu net.
Geldiğimiz gibi kaçıyor muyuz?
Aynen direkt okumaya mı geldik buraya ya?
Hiç ya. Biraz eğlenelim, gezelim, görelim. Eşeğe mi gitsek, ne yapsak?
Eşek gece bize haber yollayacak zaten sesiyle. Sen hala tost mu yiyorsun ya?
Benim hala biraz daha var tostum.
Yuh ya.
<laughs>
Yuh sana. Sen görüşlerini bildir.
Çok acıktık.
Ne diyorsun?
Vallahi bu sefer biraz ciddi bir ortam.
Nasıl geçecek sence? Aynen aynen.
Fazla insan var.
Fazla insan çok fazla kaynaşamayacak bence.
Çok biz aynen.
2 gün yetmez yani bu kadar insanın kaynaşmasına.
Biz Allah'tan geçen yıl kaynaşmışız bazılarıyla.
Aynen. O pampalarla biz idare ederiz.
Biz <laughs> aynen bana yeter. <laughs> Bir nas Serap yeter.
Bu eskiler bir grup olmuş falan diyebilirler yani.
<laughs> Aynen biz alt dönemdeniz.
<laughs> Bu eski. <laughs> O alt dönemlerde çok gıcık ya falan diyecekler bize.
<laughs> Aynen. Bir yetişkinler sanki çok çoluk çocuklu insanlar var gibi.
Evet ya.
Yaş skalası büyük.
Yaşlı başlı adamlar gelmiş.
Biz şu an çok genç kaldık ve çadırımızı falan da hemen kurduk. Çok kıskanıldı. <laughs>
Ya demek kesiyorlardı yani.
Vallahi bakıyorlar sana çünkü adam yapıyor yapıyor. Olmuyor puf diyor bırakıyor. Sonra sen yapıyorsun sana böyle dikkatli bakıyor. Hani nerede yanlış yapıyorum? <laughs>
Ha.
Nerede yanlış yapıyorum diye.
Ya tekniği bileceksin. Bak, azim, kararlılık ve irade.
Allah'ım. Heh. <laughs> Bu üç oldu mu her şey hallolur.
Bunlar önemli. Bunu yaptıktan sonra bam bam bam. Ama en önemlisi strateji. Yani ben işlerimi, ben çadır kurma işini
Evet.
yarısını sadece düşünceye, kafada bitiririm.
<laughs> Taktik. Taktik.
İşlem çok kısa benim için.
E hani şey diyorlar ya, taktik yok bam bam bam.
O Fatih Terim style.
Yalan mı? <laughs> Ha.
Ben Japon stilini kullanıyorum. Japonlar da öyle yapıyormuş.
Oha bir şey diyeceğim, bu ev eskiden var mıydı?
Ben hatırlamıyorum ya.
Çok güzelmiş.
Sanki yeni yapmışlar.
Değil mi?
Evet, Fatih Hoca buraya çocuğunu yerleştirmiş. <laughs> Çocuğuna ev yapmış.
<laughs> Biz yokken çocuk yapmışlar. <laughs> Buraya yerleştirmiş.
Japonlar da öyle yapıyormuş. Yarısını işin düşüncesine ayırıyorlarmış planlama programaya. Diğer yarısını da zaman olarak yapıyorlar, geçiyorlar.
Hı hı.
O kadar basit hale geliyor.
Japonlar yapıyorsa vardır bir bildikleri. Ben her zaman bunu söylerim.
Aynen.
Bu nettir. Şimdi bir güneşin batışına da bakalım.
Tamam.
Üf, mis. Yolumuz çok mis değil mi?
Yol ateş.
Terlik.
Hadi take off.
Yürüyüş. Bas.
Yedik.
<laughs>
Bu 15 gün geçmeyecek.
Oralarla bu vakit nasıl geçecek? Bu köpeğin koklama ihtiyacı var, evet.
Kolay gelsin. Ne kadar?
Kilosu 15 lira.
Kilosu 15 lira. Ne kadar alalım?
Heh?
Ne kadar alalım?
2 kilo alalım. Ne olur ne olmaz.
2 kilo mu? Ne yapacağız 2 kiloyu?
Ne yapayım ne bileyim.
Götüreceğiz mi oraya?
Götürürüz.
Götüremeyiz, çok kalabalıklar.
Ha tamam. İyi tamam, yiyeceğimiz kadar alalım o zaman.
Kendimiz yememiz lazım. 10 liralık alalım biz.
Tamam.
Ben şunları çekeyim birazcık. Kız keçiler ne yapıyorsunuz? <laughs> Bu ne ya böyle kuyu gibi.
Gel Ramazan. Bunu bir şey yap bakayım. Aç bakayım şunu. Ters çevir bakayım şu şeyi. Naylon torbayı. Hayır hayır. Tersini dök de.
Neredesin? Ha.
Şey yap. Dök. Dök oğlum onu. Dök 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 dök.
Mustafa, Mustafa sana geliyorlar.
İçindeki şeyler dökülsün diye. Tamam, çevir bakalım.
Ay bir
Yani orada çok komplike bir altyapı var. Ve takip
Çadır alanı. Bizimkisi burada. Şu anda kahvaltı hazırlanıyor.
Günaydın.
Günaydın. Çok güzel görünüyor. <laughs> Günaydın. Elinize sağlık. Herkes şarj ediyor galiba, değil mi?
Efendim?
Herkes şarj ediyor galiba telefonlarını.
Evet ama
Şu an sabah 7.
Çadır alanlarımızdan kalkıp kahvaltıya geçeceğiz. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Zaten çadıra çok fazla güneş geldiği için böyle 9'lara 10'lara kadar falan uyuyamıyoruz. Hatta 6.30'da uyanıyoruz. Benim de öyle oldu. Şu anda Ağustos'un başı ama yine de gece serin oldu. Hemen uyku tulumuna geçtik. Normalde akşam güzeldi uyumak. Ortamımız bu şekilde, çok güzel. Şu an semaverde çay yapılıyor. Herkes yavaş yavaş kalkıyor. Çok güzel bir serinlik var. Sabah serinliği var. Bu sefer çok sinek yoktu Allah'tan. Umarım böyle devam eder. Bir de sürekli sinek ilacı da sıkıyoruz aslında. Şurada da bir hazırlık var. Kahvaltı hazırlığı. Şimdi bir yardım gidelim. Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapıyorlar.
Yok artık.
Ağzımın suları aka aka bakıyor.
Çok çılgınlık. <laughs>
Ayşe teyzen görse ne olacak?
Yok artık.
Toparlarsan belki olur.
<laughs>
Sen aşçı başısın, biz yardımcınız.
Ha, öyle bir şey yok.
Gözünde beceriksiz olmak beni çok üzüyor Ayşe teyze. Dayanamıyorum. Geçen böyle şey gözleme yapıyoruz, tamam mı? Gönül pişirdi, işte Gönül'ü kaldır. Ben pişiriyorum, beni kaldırıyor. <laughs> Aslında orada memnun ol. Tamam çekilin dedim ben de.
Bazen de öyle olur.
Biz ne yapalım?
Vallahi şimdi öyle yapacak bir şey yok.
Günaydın.
Gönülde varsa yapacak bir şey. Diyorsa bir şey.
Tamam. <laughs> Biz o zaman bir süre izleyeceğiz.
Masalara tabaklar gidebilir mi? Nasıl olursa bilmiyorum.
Şuradan tabakları alıp masalara götürebilirsiniz.
Tamam.
Masaları silebilirsiniz. İlk önce silelim o zaman masaları.
Ne bileyim yapacak.
<laughs> Yavaş.
Sığmayız herhalde, değil mi?
Başka lazım mı? Uçları da mı koysam acaba? Belki sandalye gerçi getiremeyiz ya. Bilemedim.
Belli olmaz ya.
Ne oluyor bu kadar tabak?
Yukarıda da yer var. Oradan orada da yer olur.
Ama orası güneş ya.
Yani masa eklenir buraya. Yukarıdan buraya masa gelir.
Ya saklanıyor benden.
National Geography fotoğrafçılarımızdan Birnaz Hanım bizlerle. Şu an ne çekiyorsunuz Birnaz Hanım? <laughs>
Şu anda bir kertenkele gördük.
Kertenkele avındayız.
Onu çekmeye çalışıyorum ama kaçtı.
Saklandı senden.
Aynen. Şurada vurunca korktum dedim, bu ne? Tepemdeki.
Ha aynen, ben de onu görmemiştim. Neyse çekimlerimiz bitti. Çünkü hayvan gitti.
Aynen.
Neyse bir daha gelir.
<laughs> Kertenkele çekmeye çalışıyorduk hocam.
Kertenkele. Vay, çok güzel görünüyor şu an.
Şunları da dağıtsak aslında.
Mutfak tarafında yapılacak bir şey var mı orada?
Mutfak tarafında bir şey yok. Tamam. Bu masa da yetmeyebilir. Şöyle yapalım. Bir masa daha getirelim.
Al bakalım.
Evet. Evet. Hepsimiz var.
Elimiz yetecek gibi ama.
Aynen, çok kişiymişiz burada.
O senin, o senin. Şekerini attım.
Sen sandalyeni ve şeyini almayı.
Bak, buradakini de kullanabilirsiniz. Bak, şuradaki bu da çay. Gerek yok o kadar uğraşma. Şundan da şey yapabilirsin.
Bana aldınız mı? Tamam.
Ne yapıyorsun GoPro?
Günaydın.
Günaydın.
Bunsuz başlamıyor musun sabah?
Hah. Açıkça.
<laughs>
Su orada mı?
Suyu evet, aşağı indirdim şişeyi. Daha iyi çekirge videoları çekebilmek için önce beslenmek gerekiyor.
Çevirmeyeceğiz, yok. Tamam, kayalım o halde biraz. Şöyle yapalım. Gidelim.
Gidelim.
Bakın.
Benim köye gidiyoruz.
Senin köye mi gidiyorsun?
Yanlışlıkla doğa yürüyüşüne çıktık.
Hoca bizi kaçırıyor.
Aynen. <laughs> Önce eşeğe doğru gidiyoruz.
Eşek arkada kaldı ama.
Aferin, siz denemiştim. <laughs> Henüz daha başımıza güneş geçmemiş.
Onun bilgisi oturmuş güzel. Allah'ın hakkı. Direkt kafama attı hemen.
Aynen evet, o güzel.
Bir. Şimdi ters yönde mi?
Kaç oldu?
İkinci tura geçtik.
Tura başladı.
Çok çevik. Harikayız. Müthişiz. Yapacağız.
Evet. Masal becerileri gelişiyor.
Kaslar açılıyor.
Tamam. Ben üçe gelmek üzerelermiş.
Hadi ya.
Merhabalar, şuradan
Lütfen sıkışalım oraya doğru.
Ya vallahi çok heyecanlı değil mi? İnsan tanımadan ama.
Mina hiç heyecan verici değil yani kaybetmenin stresi yok, kazanmanın heyecanı da yok bunda. Başka bir şey olsun. O kadar fincan ve cezvemiz yok. O kadar sıkıntı olur. Başka
Aynen. Bugün neler oluyor? Ayşe ablanın mutfağında bugün neler oluyor?
Bugün patates. Efendim annem?
Sonra da patlıcanlar mı geliyor Kübra Hanım?
Evet, bugün Ne yapıyoruz?
Tamam.
Patlıcan tahmin edelim, ben bilmiyorum.
<laughs> Kızartmaya doyacaksınız. Hayır hayır, karpuz değil. İşimiz şu an kızartma. Odun ateşinde kızartmamız var. <laughs>
Yani temel kareyle çizebiliriz, ifade edebiliriz. Öncelikle keyframe'lerden bahsedelim. Arkadaki çizimleri de gösteriyor ya.
Tamam, şuraları da kapatıyorum.
Bu tek çizim mi şu anda?
Değil.
Burası oyun oynayanlar var.
Ay pardon.
Bak birinci karede arkadaki ayak biraz kırılmış görüyor musun? Biraz dökülmüş. Onu belki
This is the contact. This foot is supposed to be on this line, yeah? Yeah. Okay. And it should be like this. This should be really important. The heel is not okay. This is contact, yeah. In contact position, the front leg should be straight. Straight.
Pelviste, üst gövdede de bu rotasyon olur.
Pelvis follow the legs movement.
Pelvis.
Bu ben çizdiğim çok <laughs> resimini ben yaptım. Üstünde birkaç tane de resmini ben yaptım da. Hocaya betimlemesi
Evet, burası yatakhanemiz. Evet, çadırda kalmak istemeyenler buradaki yatakhanede kalabiliyorlar. Bu şekilde odalarımız var.
Düşünüyordum.
Neredeyse başkalarının bana söylemiş olduğu bu fikrin hiçbir işe yaramayacağı düşüncesine ikna olmak üzereydim ki fikrimin aslında güzel bir şey olduğunu fark ettim diyor. Ve kitabın en sonunda ve sonra bir fikirle ne yaparsın anladım. Onunla dünyayı değiştirirsin diyor. Yani aslında bu da çok benzer bir hikaye. Hepimizin hayatta yaşadığı bir şey belki. Bazen absürt bir şey geliyor aklımıza. İcat.
Then the days stretched unbearably long, got tiring.
It's a 5-minute film, so I did about 4.
Olarak. Yaklaşık yani 100'e yakın telefon var sanırım. Bunu da şöyle sağladım. Ben 3 ay bir ajans deneyimim oldu. Grafik tasarım mezunuyum.
Oradan kazandığımı bir türlü alamıyordum. Ajans böyle batma sürecindeymiş. Bir türlü alamıyordum. Sonrasında para toplu olarak bana geldi. Ben de o parayla zaten tablet almak istiyordum kendime. Bir çizim tableti aldım. Sonra deli gibi çizmeye başladım ve her pazartesi yayın evlerine mail atıyordum. Yani ben çizim yapıyorum, ben karakter tasarlıyorum falan diye. İşlerimi ata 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 öyle salça oldum yani bütün yayın evlerine. Ve böylelikle beni kabul edenler oldu. Kitap çıktıkça da devamı geldi. Böyle yani çocuk kitapları resimliyorum. Asıl işim bu. Ama hani bu çok böyle freelancer olarak çalıştığım için her zaman hızlı bir dönüş, parasal bir dönüşü olmuyor. O yüzden ben grafik tasarım işlerime de yine devam ediyorum. Sosyal medya işi de oradan kaldı aslında, bana yapıştı. <laughs> Şimdi böyle sosyal medya işlerini yapıyordum. O yüzden de mesleki deformasyon, her şeyi çekmeliyim, yayınlayıcı soracaklar bana falan gibi. Öyle bir şey. Ben de ismimi yazayım, şimdi sorarlar. <laughs>
Soracak kimse yok ki. Sen oradasın. Kendi soruyor ya.
Ya bir de koronadan önce çocuklar için atölyeler yapıyordum. Karikatür atölyesi. Ama korona araya girince çocuklarla ilişkimiz kesildi. Onda Zıpır Çocuk diye böyle bir atölye kurmuştum kendime. Mekanlarla anlaşıyordum. Mekanın sahibiyle görüşüyordum. İşte kirayı bölüşüyorduk. Çocukları ben topluyordum. Öyle bir sürü lokasyonda böyle atölyeler falan yapıyordum. Çok güzel günlerdi. Ama şimdilik geride kaldı. O da öyle bir iş. Ona devam ediyorum. Teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey varsa. Buyurun. Tamam, teşekkür ederim.
Geçen Atilla'nın konserine gittik Eskişehir'de. 1,5 saat bekletti bizi adam ya o küçücük alanda. Açıkta değil, kapalı alandı. Bir yerde işte öleceğiz böyle.
Hadi bakalım.
Hello, how are you?
Şöyle bakalım. Geliyorum.
Evet Bakalım lütfen. Oturalım, oturalım.
Everything in existence has been created at some point and is ongoing, like the mountains, the rivers, the animals, the plants, and so on.
Ve şu çok aşikardır ki yaratıcılık bizden bile daha önce var olmuştur. Biz insan nesli olarak var olmadan önce de yaratıcılık vardı. Dağlar, nehirler bir şekilde var oluyorlardı.
Qu'un espace immense, sans nuit, sans jour, sans
Miyoung. Ben Güney Kore'den geldim. Yeah, just <laughs> this animation is my seventh animation.
Buraya kadar.
Bu izlemiş olduğunuz animasyon 7. animasyon çalışmam.
Baba ve oğulları demiş bunlar.
Baba.
Baba ve oğulları.
Babam ve oğlum Droya.
Hayır. <laughs> Nereden akıllarına gelmiş değil mi böyle bir şey yapmak?
Hey.
Çizgi film konseri yapmak nereden akıllarına gelmiş diyorum.
Ha.
Aynen. Ya süper. Tamam.